Kaldırımda çok şey olmadı. Kontrol olmadı. Ben şurada biraz şeyden
Burası Kurtuluş Mahallesi'nin merkezi Ahmet Taner Kışlalı Caddesi. Uzun zaman oldu bu yol yapılalı. Çok eskidi. Pek çok yerinde problemler vardı ve Ahmet Taner Kışlalı Caddesi çok işlek bir cadde. Göreve başladığımda burası ile ilgili sorunu Soma Belediyesi'ne, Manisa Belediyesi'ne arz etmiştim. Bugün Manisa Belediyesi'nden gelen ekipler buraya sıcak asfalt döküm çalışması yapıyorlar. Gerçekten böyle büyük bir caddenin, işlek bir caddenin onarılması, yenilenmesi beni çok memnun etti. Manisa Belediyesi'ne bu konuda çok teşekkür ediyorum. En kısa sürede caddemizi yeniliyor.
Yol sorunu Soma'mız için çok önemli bir sorundu ve Manisa Büyükşehir Belediye'miz şehir merkezimizde bulunan Nazım Yavuz ve Ahmet Taner Kışlalı caddelerimizden sıcak asfalt çalışmasına başladı. Ben bu çalışma nedeniyle öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'ya, Fen İşleri ekibimize, Yol Şube ekibimize, makine ikmal ve bakım ekibimize, kısacası Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin tüm çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum. Soma Belediyesi ve Manisa Büyükşehir Belediyesi işbirliği ile ilçemizdeki yolları parke taş, sıcak asfalt, satı kaplama şeklinde en kısa sürede halkımızın hak ettiği konfora kavuşturmak için tıkır tıkır çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın mutluluğu için buradayız ve ben bu konuda tüm vatandaşlarımıza gösterdikleri anlayış ve sabır için de teşekkür ediyorum.
Bugün Manisa Soma ilçesi Nazım Yavuz ve Ahmet Taner Kışlalı caddelerinde sıcak asfalt imalatları yapıyoruz. Yaklaşık bu iki caddede 2000 ton yakın mal serimi yapacağız. Öncesinde altyapı temizliklerini ve kenar birleştirmelerini yaptığımız yollarda yaklaşık 700 metre sıcak asfalt imalatını tamamlayacağız. Herkese kazasız belasız iyi yolculuklar diliyoruz.